Böyle mi saat göstereceğim?
Sen bunun şerefine, bu saatin şerefine bize kola ısmarlarsın.
Hayırlı olsun Olcay abi.
Hayırlı olsun abi.
Akıllı saat almışsın.
Saat 4'te burada ol. Bize kola ısmarlayacaksın. Söz mü?
Saati göster abi şunu.
Yani bakayım.
Abi saat şu an 7:14.
Ha.
Ne abi anlamadım.
Söz yani. Kim ısmarlamaz?
Şerefsizdir.
Tamam.
Tamam para. Bakın.
Serdar abi şahitsin.
Tamam baba.
Emmi şahitsin.
Bak bakayım. Göster.
Parayı da göster abi.
Göster. Senin sözüne itimat ediyorum.
Allah'ıma kurban olsun.
Tamam söz. Saat kaçta burada olacağım?
Sen de çek hele. Çek.
Sen de hoş geldin.
Dur dur durma tamam mı?
Saat 4'te burada ol.
Koy.
Beraber içeceğiz.
Tamam. Mustafa?
Ben içeceğim mi?
İçsin kardeşim.
Heh.
Tamam o da içsin. Tamam.
4'te bekliyor. 4'te.
Tamam mı? Yumruk.
4'te.
Hadi. Saate daha 11 gidiyor.
Hop!
Koş. Koş Olcay koş Olcay koş.
Koş, bedava dolmuş var, koş. Koş. Koş.
Olcay koş, arabaya dikkat et.
Koş.
Koş.
Ümit abi.
Gel gel duruyor.
Nereye gidiyor?
Olcay nerede Olcay?
Olcay yok. Saat 4 oldu, Olcay yok. Yalan söylüyorsun Olcay. Sabah yakalarım seni Olcay.
Şimdi Olcay'ı aramaya gidiyoruz. Serdar abi.
Gelmedi. Nasıl söyle?
Gördün abi.
Söz verdi ha.
Gelmedi. Ya
Söz verdin.
Şeref sözü dedi.
uyuyakalmıştır, uyuyakalmıştır, o yatıyordur ya.
Yalan.
İnşallah önümüze çıkar abi.
Bir daha inanmayacağım Olcay sana.
Uyuyakalmıştır ya.
İnşallah önümüze çıkar.
İnşallah kebapçıda mebapçıda çıkarsın.
İnşallah.
Uyuyakalmıştır. Geliyor.
Abi gördün mü?
Tamam buldum.
Bu
Olcay. Gel baba gel.
sabah kola sözü verdi. <laughs>
Baba niye oturuyor? Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Kerim abi.
Ne nasılsın? Ben dedim abim var dedim. Söz verdi sabah dedim. Kola ısmarlayacaktı dedim. Sözünün neredir dedim. Beni
Gidiyorum bakkala.
yalancı çıkarma, güvenimi de yere yıkma. Gidiyor mu?
Bir dakika, yok öyle olmaz. Şeye gideceğiz.
Öyle yok. Gidek.
Hadi yallah.
İçeriz. Bunun dönüşü yok.
Hadi.
Hadi yavrum, hadi yürü.
Adam yoruldu yoruldu, adam ellemeyin lan.
Hadi yavrum.
Mahalleye göstereceğiz bu adamın şeyini.
Bu adamın iyiliğini, bu adam sözünün eri diye.
Aynen ben bizzat aynen.
Gel. Yürü.
Devam.
Yürü.
Hadi. Allah'ına kurban vallahi gidiyor.
Gelecek tabii, ben varım burada. Değil mi baba?
Kardeşim söz verdi. Sabah 4'te oradayım dedi. Söz.
Orada nerede ama burada bulduk yani. Orada nerede ama burada bulduk.
Dur şu an dokunma. Şu an dokunma.
Evet, peki. Yaklaş Mustafa gel buraya.
Mahmut Ustam kolay gelsin.
Mustafa gelsene. Kolay gelsin abi.
Olcay abim sözünü tutuyor abi. Vallahi tutuyor abi. Hadi kolay gelsin abi. Kardeşim kolay gelsin. Tamam.
Ne diyorsun ne? Adammış. Harbi adammışsın. Seni takdir ettim. Vallahi harbi adammış.
Vallahi Tuzlugöl kahvesi.
Vallahi seni takdir ettim. Kim? Bir daha söyle.
Ben de Mustafa Hocam Bu mahalle.
<laughs> Gel.
Ben Ümit abiye devredim. He?
Ne içiyorsun baba?
Selam aleyküm Müslüm amca.
Selamünaleyküm.
Sabah kola sözü verdi Olcay. 4'te oradayım dedi. Helal olsun.
Gel bir göster kendini. Gel bir göster kendini. Göster kendini.
Helal olsun.
Müslüm abiye bir göster kendini.
Sabah sözü verdi. 4'te oradayım dedi. Harbi adammış.
Ne içiyor?
Baboş. Paran yoksa kolay ha. Paran yoksa parası da oluyor.
İki tane soda abi.
Allah'ın itibarı var yani.
Tabii canım, Allah Allah.
Ya sen var ya kral adamsın ya. Helal olsun. Helal olsun Olcay abi. Hani o mu?
Ya ben bunu alak yeter. Kolay az önce içtik ya. Şey yapmıyor.
He.
Müslüm abi hayırlı işler, selamünaleyküm.
Allah'ına.
Sağ ol canım, aleykümselam.
Ne yaptı abi ikisi?
Abi 12 lira.
Şöyle vereyim. Bu da Olcay babanındır.
Ah.
Baba buyur.
Allah'ına kurban.
Onu da mı bırakın?
Of be, bravo.
Adam Allah'ını seversen.
Bravo.
Üstü kalsın diyor.
Ya sen var ya.
Allah'ına kurban.
Üstü kalsın diyor.
Helal adam. Baba kesene bereket.
Abi Allah'ına kurban.
Artık ölene kadar bizden yersin içersin artık. Yapacak bir şey yok.
Dur tut da ben de içeyim. O birini de ben içeyim. Allah'ına kurban. Olcay abi kesene bereket.
Bu adamı unutmayın.
Çenteli bana da sözü var ha.
Aha.
Aha bir dakika dur.
Aha. Aha.
Mehmet abi sana da mı sözü var?
Bana da sözü var.
Bak.
Aha.
Abi ne zaman istiyorsan emrindeyim dedi.
Ya dur şimdi.
Vallahi var. Sağda yarın.
Sağ ol abi.
Bak, aha sözünü verdi.
Tamam ya, söz verdim.
Tamam.
Sözünü verdi.
Sıkıntı yok. Ver abi.
Helal olsun.
Sözümü tuttum ne?
Ne diyor? Ne diyeyim?
<laughs>
Bu adam 10 numara bir adam. Şu an kamerayı Olcay aldı. Olcay baba aldı. Olcay diyoruz ama abimiz o bizim. Şu an kaydı o alıyor, o ilgileniyor. Mustafa gelsene buraya, uzak durma sen de, görsünler seni çektiğini bilirler sen.
Ha. Ha beraber içek şöyle bir ya.
Kafayı dikile.
Allah.
Kesene bereket, Allah razı olsun.
Sanki sen bunun peşinden koştun ama inince.
Ya peşinden koşma değil. Sen bekledin bizi, biz orada kola aldık. Sugözü köyünde kola aldık, geç kaldık. Yoksa sen buradaydın.
He, ondan dolayı.
He bak, doğru değil mi? Yoksa hakkını yemeyek yani.
Ama saati de oradaydım.
Bak orada kahvelerin o köşede, kırtasiyenin orada nereye bakıyordun? Nereye bakıyordun? Bu tarafa bakıyordun değil mi? Gördük mü, göz göze geldik. Vallahi billahi selam verdi. Yemin ederim kafa selam verdi. Gördün değil mi beni?
Helal olsun. Ben bundan sonra sabah haşrını ihmal etmeyeceğim abi.
Bu adam adam. Soda ılımadan içim hele onu.
<laughs>
Soda. Baba kesene artık ömür boyu
Sanki
İhmal başladı.
bak hele.
yapacak canımızı da alsa bundan sonra o bizde.
Yalnız ısmarladıktan sonra sürekli peşinden geliyor Ümit abi.
Vallahi verdiğini mi almaya çalışıyorum anlamadım. Baba her sabah gel bundan sonra. Tamam mı? Seni
Allah'ına kurban.
Mustafa yanına da gel.
seviyorum. Sen vazgeçilmez adamsın.
Mustafa yanına gel. Mustafa yanına gel.
He?
Olcay dedi ki bana 5 kuruş
He.
Bak bak çek.
param yok dedi.
He.
Benim bir sigara al 10 lira senin.
Bir sigara al 10 lira sen.
He.
Bir adet mi?
Bir adet. 10.
Allah Allah, Ümit abinin sigarasını yakıyor bak.
He. Sabahtan beri yakıyor benim sigaramı zaten.
Şimdi param mı yok dedi.
He, param yok dedim.
Ama harbi delikanlı adammış.
Bak.
Sabahın saat 7'sinde geldi, saat 4'te buradayım dedi. Size dedi kola ısmarlayacağım dedi.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesut abi yok demiş, sana var demiş.
Yok dedim. He.
Ya şimdi o Mesut abin.
Hacı abi ne diyorsun? İki yönlü oynuyor Olcay.
Ben mi? Yapma beni kırma, yapma.
Olcay iki yönlü de oynar, üç yönlü de oynar.
Hoca ne yaptın?
Ya yok ya, siz de adamı yere batırdınız ya.
Aldım almadı mı?
Yere gömdünüz ya.
Aldım almadı mı?
Yapmaz ne?
Kolayı aldım almadım.
Aldı sözün nere?
Ne zaman hani ben görmedim.
Çarptı içtik yani, mahalleye mi gösterek?
Bir dakika.
İçtik değil mi?
Mahmut abi,
Efendim abi.
Bir kola aldık diye herkese mi göstereyim dedim.
Olcay abinin borcu var mı?
Hoca abinin borcu yok. Hiçbir zaman da olmadı.
Bu adamın borcu olmaz.
Allah'ına kurban. Mahmut Ustam burada,
Hoca ya peşin çalışıyor.
Dolmuş sürerken de hiç borcu olmuyordu.
fırını burada.
Yani üçlü de oynasa sözünün eridir.
Mübarek.
Dolmuşlara bedava biniyor diyorlar, doğru mu?
SS oraya ait. SS. Şehir içi, şehir içi SS. Olcay Tonu. Vallahi billahi adam sınırsız.
Sabah dolmuş ya nasıl vardı unuttu diye bilin mi?
Bağırır abi.
Of diyorsun. <laughs> Sanki özel araç.
Lan işe gidiyor baba ya.
Özel araç, özel araç sanki.
Hadi Allah'a emanet abi.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz.